Hadi! Konuşma sikerim tahtını bak senin. Konuşma. Arsenal'in anası. Konuşma lan!
OnurOnline canım.
Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz yeniden OnurOnline kanalına, sizlerin kanalına hoş geldiniz. Yeni bir Ultimate videosuyla karşınızdayım. Görmüş olduğunuz gibi online sezon oynuyoruz. Devam ediyoruz online sezona ve 4 maçta 2 mağlubiyet, 2 galibiyet aldık. 2 mağlubiyet bizim canımızı ilk maçta çok sıktı ama daha sonrasında 2 galibiyet alarak biraz moralleri düzelttik. Evet, artık galibiyet alma zamanları yavaş yavaş geldi ve biz hala neden galibiyet alamadığımızı düşünüyoruz. Kadro seçiciye gelelim. Hemen ikinci kadroyu seçelim. Biliyorum ki Volkan Şen'e tepkiler var. Volkan Şen niye oynuyor falan filan tarzında tepkileri biliyorum. Ama diyeceğim o ki ben herkes şunu diyor. Bir de şöyle yorumlar görüyorum. Yorumları okuyorum. Şöyle yorumlar görüyorum. Ya abi senin FIFA 2016 hangi kadro neler yaptığını biliyoruz. Sen niye daha kendini kasıyorsun ki, boş ver falan filan tarzında yorumlar da görüyorum. Vallahi arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Ya bu kendime size ispatlama çabası değil. Ben coins çekmemek için kendime söz vermiştim. Yani söz verdim derken ben FIFA 2015'te falan inanılmaz coins harcadım. Yani belki de 400-500 eurom gitti. Belki 1 milyara yakın param gitti. Ama işte dediğim gibi şey yapmıyordum. Ama sonra dedim ki ben ne yapıyorum? Ya niye böyle bir şey yapıyorum ki falan diye düşündüm. Haram FC bu ne ya? Kendime dedim ki niye ben böyle bir şey yapıyorum falan filan tarzında şeyler yanlış yapıyorum falan filan diye düşündüm kendi kendime. Ve kendi kendime şunu söyledim. Bundan sonra coins çekmeyeceğim. Ve bazı kadroların kendime ispatlamaya çalışıyorum. Yani diyorum ki ben bu kadroyla Div 1'e çıkabiliyorsam niye coins çekiyorum ki falan tarzında ve o anda da o zamana kadar da para biriktiriyoruz. O biriktirmiş olduğumuz paralarla da Div 1'e çıktığımız zaman, iyi bir kadro kurduğumuz zaman diyoruz ki ya demek ki coins çekmeye gerek yok. Demek ki sen düzgün para biriktirirsen, pek açmazsan bir türlü coins'in oluyor. Yani kendime bunu ispatlamaya çalışıyorum arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Yoksa ben de bilirim yani.
And the first half is underway here.
Para şu anda çok sıkıntı değil arkadaşlar benim için. Parayı veririm, coins çekerim.
It's the kick-off.
O çok önemli değil. Ama ben istemiyorum yani böyle bir şey olmasını.
Well, this is how the home team shape up.
Sakin oynamamız lazım arkadaşlar.
Topal.
Sakin oynarsak her türlü golümüzü atarız.
Cut out the pass. There's some potential in this move.
Ben Yedder gitmeye çalışıyor. Araya gönderdi. Orada bir kayrak müdahalemiz var.
Good challenge.
Ve topu aldık. Şimdi Hakan Çalhanoğlu. Gökhan Töre. Gökhan. Yürü oğlum Gökhan.
Attacking well here. Not rushing it here. Moving from one side to the other.
Aman. Aman. Çok güzel Volkan. Kerim Frei'ye doğru uzun at. Hatalı pas ama.
Well, he's read that, hasn't he? And made the interception, made it look easy, actually.
Geçmeye çalışıyor. Geçemiyor. Çok güzel. Benim o. Abi şu anda 3 defansta çıkamıyoruz arkadaşlar.
Well, he makes that transition happen quickly.
Çok. Şimdi yürü be oğlum. Şimdi yürü be oğlum. Yürü be oğlum. Ah. Yetişeceğim. Aha.
He's coming forward with some danger.
Kırmızı. Ne? İnanamıyorum. Ya yok böyle bir şey hocam ya. Adam resmen ayağıma kayıyor. Faul vermiyorsun. Manyak mısın sen ya?
Ben
Çok güzel be oğlum. Yürü be oğlum Hakan.
tried to tackle here, and he's done that.
Şimdi gönder Volkan Şen'in önüne. Volkan Şen. Orada Sako var. Şimdi aldık. Aşağı doğru. Ama geçmedik. Musa bilmem ne.
Conte.
Kante, Conte diyor. Kante değil mi o ya? Onu niye Conte diyor oyun?
Benzema.
Sakin benim o. Güzel. Orta sahada şimdi aldık. Şimdi Kerim Frei'ye. Kerim Frei biliyorsunuz etkili bir isim.
Over to Fry.
Kerim Frei etkili olduğu için hemen ona iki kişi presini yaptılar. Şimdi Kerim Frei önüne tekrar. Kerim Frei ilerliyor. Kerim Frei içeri baktı Kerim Frei.
Goes out wide again.
Geçebilecek misin? Geçmeye çalıştı. Kerim oynadı. Ortayı da açtı. Orada Sako var.
Defender to it first.
Volkan Şen var. Volkan Şen vurdu. İkinci pozisyon gol kontrolü. Kale boş. Hasan Ali.
Off the goalkeeper.
Penaltı. Allah'ım yine değmedi. Abi böyle bir şey olamaz. 2-2'dir. Ya birinde kayıyor değmiyor.
Terrible place to give the ball away.
Birinde abi yok böyle bir şey ya. Öbüründe %100 penaltı kırmızı kart ya.
Well, it was a good but what a good challenge.
Çok güzel oğlum Hakan. Vur oğlum Hakan.
That's good support play from his teammates.
Çok güzel. Volkan Şen'e. Şimdi Kerim Frei'ye.
Play his teammate through.
Bak bana faul verir şimdi bak. Kerim Frei. Vur koçum korner. Biz oynuyoruz biz.
It's a corner.
Hakeme rağmen oynuyoruz. Hakeme rağmen oynuyoruz. Güzel orta. Vur oğlum şuna. Güzel. İkinci pozisyon. Volkan vur. Allah'ım benim önümde kaldığını görmedim. Benim önümde kaldığını görmedim.
Just needed to settle on the ball before striking the shot.
Benim önümde kaldığını görmedim. Benim önümde kaldığını görmedim ama Volkan Şen aldı şimdi. Volkan Şen. Şimdi ilerliyor Volkan. Ceza sahası dışında. Orada Hakan Çalhanoğlu mu? Oğuzhan mı? Oğuzhan Ş.
He's kept it out.
İlerliyoruz Hakan'la. Hakan Çalhanoğlu döndü bir anda. Orada bir müdahale.
Comes in with a tackle.
Korneri getirdi.
He's tackled well. It was a good challenge.
Korneri getirdi müdahale.
It's led to a corner.
Güzel de bir orta. Şimdi orada vurma oğlum. Kale boş. Vurun artık biriniz. Hakan vur artık penaltı. Penaltı.
Forward for Kanté.
Üçüncü penaltım. Üçüncü penaltım değil pardon. Üçüncü faulümü de vermedi hakem. Çok tebrik ederim hakem seni.
Great interception.
Aynen devam hakem.
Disappointed with that touch.
Üçüncü faulümü de vermedin. Bu şekilde devam edersen güzel prim kasarsın.
In a good position here.
Şimdi aldı Kerim Frei. Vur artık Kerim. Kerim vurdu, üstüne attı.
Credit for taking on the shot.
Gerçekten şu anda üstün oyunumuzu kabul ettiriyoruz.
Well, what a good chance that was for him.
Hiç kimseye laf etmesin.
By his standards, that's a glaring miss.
Üstün oynayan taraf biziz arkadaşlar. Aman çocuklar. Aman çocuklar. Ben Yedder.
This is an exercise in patience as they try to get an opening.
Bu Ben Yedder'i ben kariyerden mi hatırlıyorum ya? Aman.
Not a great cross at all in the circumstances, and pretty easy to cope with by the defending team.
Aman bir gol yersek ondan sonra çıkarması bir saat sürer. Aman dikkat çocuklar. Yürü oğlum Oğuzhan. Yürü oğlum Oğuzhan.
Good strong tackle.
Oğuzhan hadi. Hadi oğlum be artık şöyle gidin gole gidin ya. Yürü oğlum. Yürü oğlum Kerim Frei. Oynadı Hasan Ali'ye. Şimdi aşağıya.
How frustrating is this for the other team trying to get the touch of the ball?
Orada Volkan Şen var. Volkan Şen. Ah, siktir ya. Oğlum hakeme bak hiç faul vermiyor. İngiltere Ligi'nde maç yönetiyor gibi.
Well, spoke too soon. Karim Benzema. Brilliant football from this team.
Çok güzel be. Yine güzel müdahale ettik ama artık bir gol atmamız lazım ya.
Well, that nice piece of play has ended now, and they don't really look like threatening in that particular style.
Artık bir gol atmamız lazım ya.
Good defending.
Abi ikili de şeyde çok kapalı kalıyor ya orası.
And that goes back to the goalkeeper, Cech.
5 defans oynuyoruz ya arkadaşlar. 2 forvet. Anca bir kontratak yapmam lazım da arkaya koşu yaplar yok mu bende ya? Adamlar mı arkaya koşu yapmıyor sanki? Ona bir devrede bakacağım.
Conte. Sagna.
Aman çocuklar.
Trying to find an opening.
Aman Hasan Ali.
Not panicking. It's a passing game.
Aman oğlum.
And my word, they're passing it well here.
Çok güzel. Hadi be al şunu be.
Conte. A timely challenge.
Hızlı.
Sakho.
Sanki arkaya koşu yaplar yok gibi he. Adamlarım koşmuyor.
Matuidi.
Fourth official has indicated there will be a minimum of 2 minutes.
Conte.
Yapma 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 ya.
Shot on! Super goal here.
Of!
To get it because they're in front now.
Ya niye ilk şut gol oluyor ya?
Well, they kept on going. One or two of his teammates thinking that the half-time whistle was going to go.
Abi şu Ultimate Team bana kafayı yedirtir ha. Vallahi kafayı yedirtir.
But it didn't, and they scored.
Yeah, and that
Niye ilk şut gol oluyor abi anlamıyorum
Goal for the
certainly changed the team
ya.
visitors, number 5, Conte.
talks of both managers, I think, at half-time.
So the first goal, it's 1-0.
Ya ha, tam istediğim pozisyon.
So it's 1-0 here as the half-time whistle goes.
Gökhan Töre'yle Kerim Frey'in önüne göndereceğim. Gol olacak. Allah belanızı versin ya. Şuraya bak, bir şut bir gol ya. Ya bir şut bir gol nedir ya? Ya. 3 defans oynayacağım abi, ne olursa olsun ya. Vallahi ne olursa olsun ya. Bu saatten sonra umurumda değil, ne olursa olsun ya. Gel buraya Kerim. Gökhan Töre. Serdar Aziz, Ömer Topal, Gökhan Gönül, Mehmet Topal. Gel buraya. Hasan Ali sen de buraya gel. Sağ kanatta Gökhan Töre gel buraya. Oğuzhan buraya. Kerim Frei. Abi ne olursa olsun 3 defans abi. Ne olursa olsun 3 defans. Oldu mu acaba 3 defansım?
Here's the change now. He's bringing on a new player.
Sanıyorum oldu. Haydi bakalım. Aynen 3 defans oldu arkadaşlar. Ama niye onlar kanatlar açılıyor onu anlamadım. 3 defans güzel de kanada niye açıldıklarını anlamıyorum.
Intercepted well.
Çok güzel. Hızlı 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 hızlı. Yürü oğlum. Yürü oğlum, çok güzel. Gökhan Töre. Geç onu.
Well, they're building steadily here, working away.
Geç onu Gökhan. Şimdi içeri oyna. Aldık.
That's a good idea with the pass.
Mehmet Topal döndü vurdu. Mehmet Topal vurdu.
Shot on goal.
Çeh yine kurtardı.
Terrific stop.
Yine kurtardı, yine kurtardı.
Players going forward, sensing from this corner the chance to equalise.
Peter Çeh yine kurtardı. Volkan Şen. Çok iyi. Devam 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 devam.
Came in with a challenge.
Faul. Hakem faul vermiyor.
The referee points for a corner.
Delirmiş ya. Vallahi delirmiş hakem. At şunu be oğlum. Aferin oğlum, çok güzel. At şunu.
That's good support play from his teammates. Patience is the name of the game at the moment.
Volkan Şen gir oğlum içeri. Gir oğlum içeri. Son çizgiye kadar in. Bir korner daha.
That's a very good tackle, but it's led to a corner.
Haydi haydi haydi, gol gelecek, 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 gol gelecek. Hadi.
Well, he's got the ball there and dealt with the danger, really.
Siktir. Tamam. Tamam, sıkıntı yok.
Trying to switch on the attacking power in this situation.
Sıkıntı yok. Yok çocuklar sıkıntı. At at.
This could be it.
Ebenin amını at arka direğe. Aferin Volkan.
They've coped with it well defensively.
Aferin Volkan. Aferin Volkan.
Benzema!
Aferin Volkan.
Scored!
Git topu tutma, tamam mı?
And it's a big moment for them because they've pushed their lead now to two ahead.
Git oraya kadar. Bak şu topu tutma bak. Şu topu tutma. Senin Allah belanı versin ya.
Well to this point.
Ulan sonra da vuruyorum, pasa basıyorum.
Sometimes a two-goal lead can be a dangerous one.
Adamın götüne çarpıyor, önüne düşüyor ya. Ya olacak iş değil.
We'll see.
Yemin ederim olacak iş değil ya. Vallahi olacak iş değil ya.
Just widen the margin here to 2-0.
Çıldıracağım ya.
Topal just working away to try and find an opening.
Yürü Hakan. Yürü Hakan, vur be şuna.
And shoots!
Hele şükür be. Hele şükür be.
Fantastic goal!
Hele şükür be. Olacak iş değil ya.
That was so important taking this chance.
Volkan topu tutmaz. Vururum adamın sırtına çarpar ya.
The chance getting back in the game.
Haydi. Hadi çocuklar.
Yeah, they've got a bit of work to do, but momentum is on their side now.
Hadi oğlum haram. Hadi haram FC hadi.
To them.
And the restart 2-1.
Korkma haram, korkma oyna. Korkma haram, korkma.
Now they've got a chance in this part of the pitch. Space for the shot! He's kept it out.
Helal be Volkan. Aferin Volkan be. Şu maçın dönüm noktası olabilir. Şu maçın dönüm noktası olabilir.
Oh, what a tackle to
Haydi. Hasan Ali git artık git. Hasan Ali git artık. Hadi Oğuzhan. Aferin, aferin Hasan Ali.
We've had an hour gone here and still the place to win the ball here.
Geri dön. Mal gibi geri dön Hasan Ali. Ya iki pas atamıyorsunuz. Allah belanızı versin be.
Onto the attack now.
Yürü Volkan be. Yürü Volkan be. Yürü Volkan be.
It's gone back to the goalkeeper. He went in well.
Yürü be oğlum. Yürü be oğlum. Yürü be oğlum. At şunu aşağı. At şunu aşağı.
Attacking well here.
At şunu aşağı. At şunu aşağı. At şimdi yukarı. Vur artık oğlum.
Bring them level.
Az siktir ya.
Saved.
Yine kurtardı kaleci ya.
Back for another corner.
Haydi oğlum haydi haydi. Aç bir arka direk.
Well, here we can see the corner count so far.
İndirin şunu. İndirin vurun.
Counter-attack could be on here.
Vur oğlum Gökhan.
Saw the pass coming and got there first.
Vur oğlum Gökhan. Gökhan vurdu. Yine defans.
And here's the shot.
Yine defans. Yine defans.
He's made the save.
Yine defans. Yine defans. Yine defans.
Still the area now. Oh, good through ball. Got his shot off now.
Abi bu hakem bana niye faul vermiyor? Bu hakem bana niye faul vermiyor? Çık ya.
Just over quarter of an hour left on my watch.
Abi bu hakem bana niye faul vermiyor? Ben anlamıyorum ya. Bana niye faul vermiyor abi bu hakem? Musa mecbursunuz. Mecbursunuz, girmek zorundasınız. Schneider senin de bir tane golün var şuradan, hadi oğlum. Mecbursunuz, girmek zorundasınız. Biliyorum diğer kadroda biraz yorgun olacaksınız ama mecbursunuz abi. Sıkıntı yok. Hadi çocuklar be. Haydi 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 haydi. Maçlar bitmedi. Maçlar bitmedi hadi. Hadi be oğlum be. Hadi be oğlum be. Allah kahretsin seni ya. Üf, hadi ya. Ay arkadaş senin ben var ya ta... Tövbe estağfurullah ya. Beyler 3 defans döneceğim ama bu 3 defansta şöyle olduğu zaman çok ileride kalıyor adamlar. Şunu oynamamız lazım. Diğeri çünkü çok ileride kalıyor. Baksana böyle. Şunu oynamamız lazım bizim. Heh, şu. Tamam. Musa, Schneider, Hasan Ali Kaldırma, Gökhan Töre. Bu değil. Bu buraya. Talimatlar. Musa arkaya koşu yap. Bu da arkaya koşu yapsın. Hasan Ali tamam bunlar kalsın. Diğerleri sıkıntı değil. Bir şekilde halledeceğiz. Hadi bakalım.
Time for a change.
Dakika 77.
Referee doing everything possible. Free kick given. And there's a real discussion now about how to make the most of it.
Delireceğim ya. Yemin ederim delireceğim. Bana ne faulleri vermedin, gidiyor şu faulü veriyor ya. Haydi oğlum.
They've coped with it well defensively.
Delirmiş ya. Şu adama maç kaybediyorum ya.
The referee's pointed for a goal kick.
Yani şu oyuncuya maç kaybediyorum ya. Ne diyeyim ben ya?
They've got to keep trying to turn things from the goalkeeper forward yet, but pushing that moment.
Ya adam arkaya koş yap diyorum, adam orta sahada bekliyor ya. Delireceğim ya. Ya delireceğim, yemin ederim delireceğim ya.
And that's the side of the goalkeeper.
Ya adama arkaya koş yap diyorum, adam orta sahada bekliyor ya.
We've seen the downside in some of his work earlier in the game.
Yürü be oğlum.
Good stop this time.
Yürü be oğlum Musa.
Yeah, it's a decent stop.
Yürü be oğlum Musa.
You'd expect him to make it, but not his day really, generally. Down on the touchline, getting the details about that injury.
Siktim çocuğu, yeni girdin ona. Vur. Ya ver faul, ver faul, ver faul, ver.
Geoff Shreeves. Jeff. He actually went right over on his ankle, but he has carried on, so I think it's unlikely to force him off the field.
Aha. Oyna. Yürü Ahmet Musa.
Jeff, thank you very much.
Yok abi. Yok abi, yok. Yok. Vur şuna.
Well, he's got his fist to it.
Vur şuna. Vur şuna. Yürü.
It's looking good, this move.
Yürü. Yürü. Yürü oğlum. Vur şuna be.
Equaliser.
Ah!
He's kept that ball out.
Haydi.
It's a crucial corner here.
Bir arka direk. Vurun be.
Might be their last.
Vur be oğlum. Vur. Schneider.
Gets blocked.
Vurun şuna be.
Has indicated there will be a minimum
Got to be.
Lan kodumun oyunu seni ya.
of 3 minutes of added time.
Yakalayamaz, yakalayamaz, yakalayamaz. Dakika 90. En az beraberlik golü. Hadi be. Hadi be, en az beraberlik golü be. Hadi be.
Good anticipation by the opposing player.
Hadi be oğlum Musa be. Oyna şu Musa Sova be. Vur şuna be.
And that ball belongs to the goalkeeper.
Kalecinin üstüne açıyor ya. Kalecinin üstüne açıyor ya ortayı. Allah belanı versin. Kaybettiğim maça bak ya.
And the final score.
Kaybettiğim maça bak. Allah belanı versin senin. Oyun kere Allah bin kere belanı versin. Kaybettiğim maça bakar mısın ya? Ya kaybettiğim maça bakar mısın ya? Kaybettiğim şu maça bakar mısın Allah aşkına ya? Ya şu maça bakar mısın kaybettiğim ya? Ulan adam adını haram yapmış. Allah tarafından mı koruluyor? Ne oluyorsa ben de yapacağım ya. Ben de haram maram yapacağım abi adama. Vallahi böyle bir şey olamaz ya. Kaybettiğim maça inanamıyorum. Arkadaşlar bu saatten sonra hiçbir türlü herhangi bir kadro seçici. Herhangi bir beraberlik falan filan asla hiçbir şey affetmez. Öyle bir oyuna geldik şu anda. Oyun oraya doğru geldi. Asla bu saatten sonra asla bir beraberlik bile bizi kurtarmayacak duruma geldi. Ama ona bir bakmam lazım ya. Bir dakika. Şuna bir kadro antrenmanı uygula. Bütün kadroyu bir çalıştıralım tekrar. Tamam. Şuna bir bakmam lazım arkadaşlar. Tamam böyle. Sen bir çık şuradan bakayım.
Tamamdır. Şuradan bir şeye bakmam lazım. Sadece 6 puanımız var. 18 puanda çıkılıyor. 6, 18, 12 puan lazım. 5 maç 12 puan. Yani 4 galibiyet. Hadi çocuklar 4 galibiyet. 4 galibiyet alırız biz. Biz alırız 4 galibiyeti. Oyna. Biz bu 4 galibiyeti alırız. Abi fruit de içmemişim. Ben de diyorum ki niye böyle? Fruit içmezsen böyle olur abi. Gel. Gel aslan. Ben de şu formayla çıkayım. Çok yakın oluyor. Heh. Tamam. Tamam oğlum hadi. Lan ne istiyorsun gerizekalı? Hadi. Hadi çocuklar be. Haydi haydi haydi. Onur. Stres yapıyorsun. Gidiyorsun saçma sapan adamlara maç kaybediyorsun. Ne yapmam lazım? Sakin ol. Fruit içtin mi? İçtim. Tamam. O zaman sakin bir oyun. Kabul mü? Kabul, ben sakin oyunu her zaman severim. Tamam. Stres yapmayacaksın. Sakin oynayacaksın. Tamam. Sakin oynayacağım. Sakin oynayacağım. Stres yok. Stres yok. Abi adam story işi camda oynatıyor ya. <clears throat> Sakin, stres yok. Stres yok, stres yok. Sakin ol, stres yok. Tamam. Hadi. Haydi bakalım.
At the midpoint of the season, and this club are in trouble. They're concerned about their future in this division.
Geçen maçı nasıl kaybettiğimizi gördünüz. Bu maçta inşallah öyle şeyler olmayacak
Yeah.
Rightly so, they're in trouble.
arkadaşlar.
The mood within the stadium, among the supporters, is not great, but they still have chance to turn it around.
Biraz da defans yapalım. Şöyle iki tane defans. Walker gitmeye çalışıyor. Gidiyor da aynı zamanda.
The lineup for the home side, Gigi Buffon plays in goal.
Ceza sahası içine doğru. Vardy. Walker. Ay ananı sikeyim senin ya.
Kyle Walker starts with Filipe Luis as the fullbacks.
İnternet bağlantısı kötü deme sakın bana ya. Sakın bana bunu deme ya.
Raheem Sterling starts with Yannick Ferreira Carrasco in the wide positions.
Wesley.
Jamie Vardy is the lone striker today.
Wesley. Harikasın Wesley, yürü. Yürü Wesley. Yürü Wesley.
Now it's Sneijder on the attack.
Araya gönder. Yukarı şimdi. Senin ben ana avradığı. Bak bak. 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 Bruma'nın... Abi interneti kötü. Allah belanı versin. Allah senin belanı versin. Şu internetle insanları mahvediyorsun ya, senin Allah bin kere belanı versin. Şu internetle bütün insanların umudunu yitiriyorsun ya, senin Allah bin kere belanı versin.
The fullback, the interceptor, got it for them.
Al bir de gol yeriz bak. Al bir de gol yeriz. Allah'tan Kea var.
And that'll be a corner.
Senin Allah belanı versin. Bir de bekledim internetin kötü mü diye baktım ya. Bir de baktım ya. Bir de baktım ya. Yürü oğlum. Sakin. Çok güzel.
Wesley Sneijder
Gönder oğlum. Nereye atıyorsun oğlum? Nereye atıyorsun? Wesley Sneijder. Abi bu oyun resmen bilerek yapıyor ya.
got on the ball in midfield. Well read by the player in that part of the pitch.
Yürü koçum.
And they've cut it out.
Aferin. İnternetin çok güzel internetin var. Senin o internetin anasını sikeyim ben. Senin o internetinin.
That's a corner.
Senin o internetinin ben. Çok güzel. Caner açtı ortayı. Bir ko. Musa Sow!
Yine yaptı yapacağını. Yine yaptı yapacağını. Musa Sow'dan inanılmaz bir rövaşata. Musa Sow'dan inanılmaz bir rövaşata. Yine yaptı yapacağını Musa Sow.
Shows a bit of courage and was rewarded for his bravery with the perfect volley.
Adamım Musa. Gel bakayım oğlum gel. Şimdi internetin düzelmiştir değil mi?
Well, sometimes they can fly into those in, but that one back of the net.
Ata sen çıkıyorsun ya. Ata sen çıkıyorsun ya, internet düzeltmişsindir. Şerefsiz seni.
Well done, son.
Yürü oğlum Castillo.
Caner Erkin
Helalsin yürü. O gidemez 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 gidemez.
into the attacking third.
Yürü. Çok güzel oğlum Schneider.
Schneider.
Şimdi aşağı. Helalsiniz. Gel gel nereye gidiyorsun gel. Gel nereye gidiyorsun gel.
Castillo.
Gel nereye gidiyorsun gel. Schneider.
Wesley Sneijder.
Musa. Aldı döndü. Musa bakıyor.
Patience is the name of the game at the moment.
Şimdi Schneider'ın önüne atabilecek misin? Schneider baktı kaleye. Schneider. Ah siktir.
Strong challenge.
Abi oynayamıyorum internetinden. Allah belanı versin.
That attack was looking good.
Şu interneti kötü olanları niye bir şey bulmuyor şu FIFA ya?
Now the opposition have a chance. Good position. They've worked this attack very well.
Niye bir şey bulmuyor ya? Ya siktir lan ne faulü ya?
By the referee.
Adamın döneceğini anlamıyorum. Adama doğru gidiyorum.
And the defending team might be in trouble.
Çarpışıyoruz, faul veriyorsun ya.
They might regret conceding this. The threat was there.
Allah'ım yarabbim ya.
It wasn't quite.
Ya şu oyunu ben nasıl oynayayım ya? Musa. Schneider.
Sneijder.
Musa.
Now they've got a chance in this part of the pitch.
Musa gole gidiyor. Musa sıyrıldı. Musa Sow.
Could be a chance.
Buffon. Arka direkte Buruma var.
Still a chance in there off the goalkeeper.
Bruma'dan bir orta. Bir daha Musa bir rövaşata mı?
They put that cross far too close to the goalkeeper.
Olmadı. Buffon şimdi aldı. Uzun bir top. Uzun bir top. Wesley Sneijder orada araya girmeye çalışıyor. Simon Kjaer. Sturridge. Yapmayın çocuklar.
And that passing is top class.
Çok güzel be. Ya ben senin gibi oyunun ya.
Kyle Walker.
Ben senin gibi oyunun ya. Adamsın Musli.
Routine for the keeper.
Adamsın Musli. Buruma. İndir şunu oğlum. Schneider'e. Schneider aferin oğlum yürü. Çok güzel çalım be. Wesley Sneijder. Atabilecek miyiz? Onu da atamadık. Şimdi araya Lavala. O da geçmedi. Şimdi Bruma'nın önüne Hutchinson'dan. Bruma'nın önüne. Buruma. Buruma arka direğe. Atın şunu. Boş kaleye attırın şunu be. Şunu attır maçı bitir be. Şunu attır maçı bitir be. Yürü oğlum Atiba. Yürü oğlum Atiba. Son çizgi. Arkada kim var? Kimse yok ama Castillo vurdu, gol oldu. Gol oldu. Gol oldu. Castillo vurdu, gol oldu, 2-0 be. Bu saatten sonra beraberlik yok. Mağlubiyet yok. Sadece galibiyet var. Bu saatten sonra sadece galibiyet var. Macera arıyorum. 5 defans yapıyorum, bilmem ne yapıyorum. Ne yapıyorsun oğlum sen? Ne 5 defans oynuyorsun? Sen karı mısın? Geçen bölüm söyledim ben sana bunu.
Restarting at 2-0.
Yine gelmişsin 5 defans. Abi karı...
Attacking now.
Ya K'ye var orada.
Strong challenge.
Kamil'e bak gitmeye çalışıyor ya. Kontrole bakar mısınız ya?
Good forward play from him.
Ya kontrole bakar mısınız ya?
That's his game, isn't it? Intercepting. Kyle Walker.
Çok güzel.
Good strong tackle.
Çok güzel. Vur gitsin artık. Vur gitsin artık.
Bruma.
Vur gitsin artık. Yürü be oğlum.
Return pass.
Yürü be oğlum Musa. Yürü oğlum Musa. Kaleci de çıktı. Musa. Allah kahretsin. Keşke iki tane, bir tane atsaydım ayağımdan iyi olurdu ama.
And that will be a corner. The referee has given a corner here.
İki tane açtık ya, kötü oldu.
Ay balını sikeyim seni. Castillo. Roberto Castillo. Aldı Musa ile şimdi bir ikili yaptılar. Musa ile ikili yaptılar.
These two have got a great understanding with their passing.
Şimdi gidiyor Roberto Castillo. Roberto Castillo aldı. Müthiş hareketle sıyrıldı. Roberto Castillo. Son çizgi. Roberto döndü. Walker var orada.
That's great defending there, stopping that attack.
Aşağı doğru. Şimdi Hutchinson. Hutchinson'dan şimdi Roberto Castillo'nun önüne. Roberto Castillo'dan Van der Wiel koydu çocuğu, 3 oldu dediğim anda.
Try one now. Take the chance with the shot there.
Indicated
Yeah, thought he might have done better
Out'a gitti. Olsun.
of 3 minutes.
there. Had a bit of time and space. Good position.
Evet, şu anda tek kale futbol oynuyoruz arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Ama oyunun şu maçın şu an mesela normalde maçtan zevk alıyorsun abi, yenmeye çalışıyorsun falan ama şu anda görmüş olduğunuz gibi sadece maç bitsin diye uğraşıyorsunuz.
Well, he has got a chance to get the cross in.
Çarpa çarpa git. Çarpa çarpa git. Allah'tan Muslera var. Yürü oğlum, ilk yarı bitti. Tamam. İlk yarıda 2-0'lık üstünlüğümüz var.
Half time now, and 2-0 is the score at the break.
Bu şekilde devam edip bu maçı kazanacağız. Ve daha sonraki maçlara umutla gireceğiz. Bize ne lazımdı? 5 maç 4 galibiyet mi lazımdı?
Well, the player that we're featuring here has done well.
Evet, 5 maç vardı, 4 galibiyet lazımdı.
He's certainly been an influence.
Bu maçı kazanırsak 4 maçta 3 galibiyet almamız lazım olacak. Onu da halledeceğiz inşallah. İnşallah onu da halledeceğiz. Sıkıntı olmayacak. Haydi.
So here we go with the second half. There's good progress with this attack.
Abi oyunda bir ağırlık var ama niye anlamıyorum ya. Niye anlamıyorum oyundaki ağırlığı ya? Yılın gollerinden bir tanesi mi? Az siktir be. Yılın gollerinden bir tanesi geliyordu ama. Hocam? Hocam bu omuz omuza mı yoksa adamı becerme mi?
Koke.
Ben arada kaldım da.
Sturridge.
Keya amına koydu onun. Keya amına koydu onun.
Advantage played. You love to see it.
Laval.
Promising build-up until that challenge.
Abi Keya ya. Adamım ya. Neredesin Bruma? Defans mı oynuyorsun? Aferin.
Well, they've got the ball back now in the middle of the field.
Defans oyna. Ben sana boşu boşuna ileride kaldırdım değil mi Bruma?
Here, probing away.
Aman aman.
Well read by the defender.
Aman.
Got the tackle in, and they've cut it out.
Abi oynadığım oyundan falan hiçbirinden bir zevk alamıyorum ya.
Found his teammate well to get back in the game.
Aman Muslera be. Hiçbir zevk alamıyorum arkadaşlar.
Marking as tightly as they can.
Size de kötü bölüm izlettiriyorum %100.
This corner could be a problem.
Onun da farkındayım çünkü gerçekten oynayamadığım için.
They've got to defend it well.
Şu internet bağlantısından oynayamadığımız için kötü bir bölüm izletiyorum size yani büyük ihtimal.
He's gone back, the referee, to book the offender. He let the play go on. It was good work by the official, but he's quite...
Allah belasını versin ne diyelim. Aman aman yapma.
Sturridge! He's made the save.
Sakin. Bekle çıksınlar bekle. Gerçi defansları bırakalmış ama. Tiba.
Good football between these two.
Laval.
Nice passing.
Laval şimdi aldı. Van der Wiel orada ne işi var bilmiyorum ama sürekli o kanada geliyor.
Castillo.
Şimdi uzun bir pas Castillo önünde. Castillo aldı.
It's looking good, this move.
Baktı Musa'ya. Musa Sow koyamadı.
Defender to it first.
Wesley Sneijder!
Wesley Sneijder!
Yeter artık.
By the goalkeeper.
İnternetin de kötü olsa beni durduramayacaksın. Beni durduramayacaksın bitch. Çok güzel oğlum.
Possession in the midfield area.
Laval aldı şimdi. Artık kendimize gelmemiz lazım.
Caner Erkin.
Kendimize gelmemiz lazım. Atiba Hutchinson.
Sneijder.
Wesley Sneijder aldı. Müthiş bir çalım atmaya çalıştı ama orada son anda bir müdahale var.
Tackle here.
Şansa bir müdahale. Uzun bir top atmaya çalışıyorlar. Van der Wiel niye terse ben hala anlamış değilim.
Into the attacking third.
Van der Wiel'in niye ters olduğunu ama Simon Kjaer geldi. Adamın hakkını alırım dedi ve aldı. Simon Kjaer bir de çalım attı. İnanılmaz şeyler yapıyor Simon Kjaer. İnanılmaz şeyler. Bruma'nın önüne ölüm pası. Bruma indirdi ama nereye indirdi?
Yannick Carrasco.
Abi ben switch side yapmışım galiba ya defansları.
Did well, stuck out a foot and cut off the pass.
Yürü oğlum. Yürü oğlum.
Ben öyle bir şey yapmışım sanırım da. O zaman Bruma niye geçmedi?
Bruma.
Yürü oğlum be Bruma. Aldı Bruma gidiyor.
Well, this attack got a bit of menace to it.
Bruma ondan da sıyrıldı. Bruma son çizgi. Bruma ondan da sıyrıldı. İçeri. Siktir.
Just a quick Koke.
Tamam gel. Gel yavrum.
This is an exercise in patience as they try to get an opening.
Gel yavrum.
They can get one back now.
Ha siktir ya.
They've scored!
İnanamıyorum ya. Vallahi çıldıracağım ya. Abi adama omuzu koyuyorsun bak.
What an important moment this might turn out to be as they strive for a comeback here.
Ya yok böyle bir şey ya. Dünyanın en kolay golünü yiyorum abi, inanamıyorum ya.
Yeah, they looked down and out for a time there, but you can see the blood coursing through the veins of those players now.
Şu oyunun hatası ya bu. Ceza sahası içine girdiğinde oraya topu vurduğun anda gol oluyor ya. Böyle bir oyun hatası olamaz ya.
And we restart the game 2-1.
Yürü be oğlum Musa. Öldürün amına koyayım, öldürün. Öldürün.
Building steadily here, keeping possession.
Abi öldürün ya. Faul vermez hakem zaten. Öldürün beni, öldürün.
Able to pass their way up into a good position here, and then just lost the concentration.
Vallahi bak öldürün. Vur be Schneider. Vur be Schneider.
Wesley Sneijder goes for it with a fist.
Vur şu kafayı al. Yok abi yok. Abi faul yok mu ya?
Koke. Through pass. He's had a go here.
Aman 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 aman.
And they blocked it then.
Sakin. Sakin. Şu maçı kaybedersem kafayı yerim arkadaşlar.
That tackle.
Dakika 86.
Having played the advantage, he's now going back to deal with the infringement that he could have blown for.
Oyunda inanılmaz, anlatamayacağım kadar bir ağırlık var. Yani oyunu oynasanız anlarsınız ama şu an tabii ki size anlatamam yani.
And the offender's going to get a yellow card.
Yeah, I wonder whether he thought he'd got away with that because the player was allowed to go on, but no, he sees yellow.
İnanılmaz bir ağırlık var ve görüyorsunuz her zaman yine faul verilmiyor.
Attacking well here.
Yapma.
He's lost the ball.
Yapma.
Kyle Walker.
Yapma.
Good through pass.
Yapma. Yapma. Heh.
Fourth official has indicated there will be a minimum of 2 minutes of added time.
Good defending.
Ya Musa Allah senin belanı versin. Gitsene ya.
Well, they've got the ball back in the middle of the field.
Ya gitsene ya.
On to the attack now. Curse of the commentator, I'm afraid.
Yes be. Allah'ım çıldıracağım ya.
Very tight game here, and the referee brings it to a halt with a final score of
Arkadaşlar oyunu oynamadığınız için anlayamıyorsunuz. Şu an joystick bende olduğu için ama acayip ağır oyun. Yani hem takılıyor hem ağır.
they kept right on to the end of the road.
Mesela diyelim ki düz gidiyorsunuz, sağ yapıyorsunuz değil mi?
Happy ending.
Not much to split the two sides.
Sen yapıyorsun. O böyle bir yarım saniye sonra falan dönüyor.
Definitely a winning team.
İnanılmaz derecede zorlandım. Yani şu rakibe, şu internete. Tabii bunların şöyle bir avantajı var. Şimdi bunlar nasıl Division 2'ye çıkıyor? Adamlar bu internetle oynamaya alıştığı için hani adam zaten biliyor onun, yani ezberlemiş artık. Yani ben bu sağ yapsam bu adam biraz sonra sağ yapacak. Ama sizin için çok sıkıntılı oluyor bu durumlar. Hak ettiğimiz maçı kazandık arkadaşlar. Adamın yine girdiği ceza sahası içine bir tane saçma sapan bir şut. Kalan maç 4-9 puanımız var. O 9 puanı 4 maçta 3 galibiyet alarak inşallah Division 1'e çıkacağız. Division 1'e çıktığımızda da aldığımız parayla sanırım yaklaşık bir 200K'ya yakın paramız olacak. O 200K'ya da güzel 2 tane kadro kuracağımıza söz veriyorum sizlere. Division 1'e çıktığımız zaman. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için ve zaman ayırdığınız için. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Sizleri çok seviyorum. Yorum atmayın. Beğenmeyin. Sakın beğenmeyin ve sakın yorum atmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.